Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Speed Draw oynayacağız. Yani hızlı çiz. Biliyorsunuz ben resim yapmayı çok seviyorum. Bakalım kategorimiz ne olacak? Çilek. Aa, keşke Buse Duygu da bu oyunda olsaydı. Kendisini çizerdi arkadaşlar. Şimdi ben de çilek çizeceğim. Bakalım nasıl olacak çileğimi beğenecek misiniz? Hemen başlıyorum. Evet, bakalım çileğimi beğenecek misiniz? Hmm, bu arkadaşımız da güzel yapmış ama boyamamış. O yüzden ona üç vereceğim arkadaşlar. Bu benimki. Kendimi oylayamıyorum biliyorsunuz. Bakalım sıradaki nasıl? Aa, bu da güzel arkadaşlar. Buna da üç vereceğim. En azından çilek olduğu belli oluyor. Aa, bu çok güzel olmuş. Keşke bu arkadaş boyasaydı da. Arkadaşlar boyadan bir puan düştüm ve dört verdim bu arkadaşımıza. Ve gayet de güzel yapmış. Ve kazananlar bakalım kim? Arkadaşlar dereceye bile girememişim görüyorsunuz. Ben bu konuda biraz daha iyi olmalıyım. Bakalım sıradaki kategorimiz ne? Salyangoz arkadaşlar. Salyangozumuzu nasıl çizelim? Hemen başlıyorum. Güzel oldu bence. Siz beğendiniz mi? Evet, bakalım nasıl bir oy alacağız. En azından salyangoz olduğu belli oluyor arkadaşlar. Diğer arkadaşlarınkiler, hmm, bunu pek anlaşılmıyor. O yüzden ben bu arkadaşımıza iki vereceğim. Şimdi diğerlerine bakacağız. Oo, bu gerçekten çok güzel. Emek verilmiş. Tebrik ediyoruz bu arkadaşımızı. Aa, arkadaşlar bu da kötü değil. Buna da dört veriyorum. Bakalım sırada ne var? Vay arkadaşlar, gördüğünüz gibi dereceye girememişiz. Ama olsun, bu arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz. Bakalım bu kategorimizde ne çıkacak arkadaşlar? Saç tarzı. Hmm.
Arkadaşlar daha henüz bitmemişti. <laughs> Yine de güzel oldu değil mi? Şu anda oylama yapılıyor ve ben kendime oy veremediğim için bekliyorum. Bu arkadaşımızın buraya saç olduğunu yazması iyi oldu. Çünkü çok da belli olmuyor arkadaşlar. Ona iki verelim. Aa, bu saç güzelmiş. Biraz karmaşık ama iki puan vereceğim bu arkadaşımıza da. Aa, bu gerçekten güzel. dört. Aa, bu da iki vereceğim arkadaşlar. Ama tatlı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben yine dereceye girememişim. Hiç giremiyorum. Ve tebrik ediyoruz kazanan arkadaşlarımızı. Bakalım sırada hangi kategori var? Hoppa, bekliyoruz. Hop hop. Arkadaşım itme o topu, üstüne çıkacağım. Ya hey! Arkadaşlar sırada kedi varmış. Arkadaşlar şuraya bir be. <gasps> Olamaz. Hiçbir şey yapamadım daha henüz. Aa, çok yavaşım. Arkadaşlar kollarını ve bacaklarını yapacaktım ama zaman yetmedi. Tamam. Bu arkadaşımıza iki vereceğim. Galiba onların da zaman yetmemiş arkadaşlar. Hmm, güzel. iki. Vay, en azından bu kedi olduğu belli. üç vereceğim arkadaşlar buna da. Arkadaşlar <laughs> gördüğünüz gibi yani oy vermediğim halde mesela şu sağdaki arkadaş bile kazanmış. Tebrik ediyoruz onu da. Bakalım sıradaki kategorimiz nedir? Gökkuşağı. Aa, ne kadar da güzel bir şey bu böyle. Bayılırım gökkuşağına. Evet, oylamaya geçiyoruz. Bakalım bana kaç puan gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar galiba diğer arkadaşlarımız hiç oy kullanmıyor. Ben onu fark ettim. Oylamaya katılmıyor olabilirler. Bu el ben de oylamaya katılmayacağım. Bakalım dereceye girebilecek miyim? Çünkü diğer arkadaşlarım gerçekten hiç oy vermiyorlar. Yalnız bu da güzel olmuştu. Aa, bu da çok güzel ama neden boyamadı acaba? Boyasaydı çok hoş olurdu. Ama yine de güzel olmuş. Evet, bakalım diğerine. Aa, bu da çok güzel. Vay vay vay. Renkler de efsane. Arkadaşlar bu çok karmaşık geldi bana. Buna zaten oy vermezdim çünkü sadece karalamış. Arkadaşlar ikinci olabilmişim nihayet. Tebrik ederim kendimi. Arkadaşlar arı çizeceğiz şimdi de. Bakalım en güzel arıyı ben çizmeye çalışacağım arkadaşlar. Evet, bakalım nasıl bir arı çizeceğiz. Hemen şuradan renk alıyoruz.
Evet, zaman yetmeli. Hadi hadi. Arkadaşlar idare eder. Bakalım oylamada ne alacağız? Bu da ne? Arkadaşlar bunu çok da anlamadım. Evet arkadaşlar, bunun da arı olduğu belli bile değil. O yüzden buna da oy vermeyeceğim. Aa, bu gerçekten güzelmiş. Arkadaşlar buna üç vereceğim. Vay vay vay. Bu da daha çok kara sineğe benziyor arkadaşlar ama yine de yine de arı olduğu belli aslında şurasından, değil mi arkadaşlar? Haksızlık etmeyelim. Ya bu da çok şirin. Ama yine de hadi bir verelim. Arkadaşlar bu arkadaşımız bir şey yapamamış henüz. Sanırım yapmaya çalışırken zaman bitmiş. Ve kazananları görüyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, güzel. Güzel yapmış olan arkadaşlarımız dereceye girmişler. Ben girememişim ama olsun. Ve bu arada arkadaşlar ben sonuncuyum. Hiç kimse bana oy vermemiş. Neden acaba? Evet, bakalım sıradaki kategorimiz neymiş? Tavuk. Şimdi bir tavuk çizeceğim arkadaşlar ve harika bir tavuk olacak. Ya inanamıyorum, zaman kalmadı. Hiç olmadı arkadaşlar bu. Yine sonuncu olacağım maalesef. Evet, yeni kategorimize geçtik arkadaşlar. Domuz. Oo, hemen bir domuz çiziyoruz. Evet, domuzu nasıl çizeceğimi bilmiyorum arkadaşlar. En azından deneyeceğim. Pink Pig. Evet. Boyamak yerine arkadaşlar pembe domuz yazdık. Arkadaşlar yani bunu çok da beğenmedim. O yüzden oy vermeyeceğim. Bakalım diğeri. Aa, bu şeye benziyor. Neydi? Bir tane elf. Elf gibi bir şey. Hmm, evet, sen biraz domuza benziyorsun. Evet arkadaşlar, iki verebiliriz bu arkadaşımıza da. Pig. Aa, belirtmen iyi olmuş canım. Biraz köpeğe benziyor çünkü. Evet arkadaşlar, oy vermeyeceğim bu arkadaşımıza da. Neden biliyor musunuz? Çünkü grupta gerçekten çok iyi resim yapanlar var. Bu da fena değil arkadaşlar ama ne olduğu çok belli olmuyor.
Ve kazananlara bakıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kazananlarda maalesef dereceye girememişiz. O yüzden bu arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz. Bakalım sıradaki kategorimiz neymiş? Bekliyoruz. Arkadaşlar deniz anası yapacağız. Ben deniz anasını bugün mor yapmak istiyorum arkadaşlar, mor. Çok saçma biliyorum. Deniz anası mor olmaz diyeceksiniz ama. Arkadaşlar yaparsak olur diye düşünüyorum. Hop. Şöyle bir tepesi var deniz anasının. Arkadaşlar şu anda oylama yapılıyor. Gördüğünüz gibi kendime oy veremiyorum. Hmm, bu da güzel. Bu arkadaşımıza kaç vereyim arkadaşlar? Wow, gerçekten güzel. Bu arada fark ediyor musunuz? Çok güzel resim yapanlar var. Mesela bu arkadaş beşi hak ediyor. Bu arkadaş yani pek hmm, de güzel ya, güzel güzel, fena değil. Aa, aha, arkadaşlar oyundaki bir arkadaş bana mesaj yazmış. <laughs> Teşekkür ederim. Böyle arkadaşlarımız da var. Çok teşekkür ederim kendilerine. <laughs> Arkadaşlar Salih'i tebrik ediyoruz. Güzel resim yapan herkesi tebrik ediyorum. Arkadaşlar şimdi yapacağımız resim sıcak. Şimdi buraya sıcak bir şey çizeceğim arkadaşlar. Ay arkadaşlar gecikiyorum sanki. Of, zaman ne kadar hızlı geçti. Hemen başlıyorum. Canım arkadaşım çok teşekkür ediyorum mesajın için. Ve seni çok öpüyorum. Sevgiler. Oo, bakalım beğenecek misiniz? Oho. İşte bu benim gözlüğüm. Evet arkadaşlar basit bir gözlük çizdim hemen. Çünkü arkadaşlar bana zaman yetmemeye başladı. Maviş ablanın kanalına like şelalesi atalım mı? Çok teşekkür ederim canım benim. <laughs> Arkadaşlar ne kadar şirinsiniz. İsteğimi kabul eder misin Maviş abla? Canım isteğini tabii ki kabul ederim ama o kadar çok istek var ki. O zaman diğer arkadaşlar darılır ve üzülür. Arkadaşlar kardan adam da yapalım son kez.
Evet, hemen bir kardan adam yapıyoruz. Kardan adam yapımını çok severim arkadaşlar. Evet. Çok az zamanımız kaldı arkadaşlar. Ay, ne yaptım ben ya? Hop, şöyle bir şapka yapalım. Şöyle şapka aşağı doğru sarksın arkadaşlar. Lütfen zaman bitme, lütfen, lütfen. Hayır. Aa, teşekkür ederim arkadaşlar. Gözlüğümden dolayı. Arkadaşlar, oyunda ne kadar az kişiyiz. Birçok kişi çıkmış. Hadi gelin biz de videoyu bitirelim artık. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.